Bayanlar baylar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Bugün size Eric Johnson Stratocaster'ı tanıtmak istiyoruz. Genel olarak bazı görsel özelliklerinin benzerliğiyle alakalı elli yedi Strat'ı anımsattığını söyleyeyim. Ee, mesela Fender'in sitesine girdiğinizde ya da kataloğuna baktığınızda Vintage, American Vintage elli yedi Stratocaster'ı çok anımsatıyor. Ama bazı özel modifikasyonlar var. Onlar ne? Direkt onlardan bahsedelim. Örneğin bilmiyorum buradan ne kadar size gösterebiliyorum ama saptaki radius, e, eski Amerikan elli yediler gibi yedi nokta yirmi beş inç, yedi çeyrek inç değil, yani şöyle değil, aynı Gibson'lar gibi on iki inç kadar düzeltilmiş. Bu size ne sağlıyor? Özellikle bend yaptığınız zaman, e, çok daha yüksek notalara gittiğiniz halde ölmediğini, notanın ölmediğini, hala sustain'in devam ettiğini görüyorsunuz. altı bin yüz beş fretler kullanılmış ve bunları extra high polish dedikleri bir cila sistemiyle, e, çok güzel bir cila atmışlar. Frete dokunduğunuz zaman, bend yaptığınız zaman sanki yokmuş gibi hissediyorsunuz. Çok güzel ayrıntılar bunlar. Ee, yine elli yedi Strat'ta olduğu gibi tek parça maple sap var bayanlar baylar. Şöyle ki oldukça, e, etli diyebileceğimiz V-shape ama soft V-shape bir neck var. Yani burası V şekline yakın ama sonradan buraları düzeltildiği için buna soft V adı veriliyor. Tek parça maple neck olduğu için de buradan truss rod sokulup daha sonra kapatılıyor. Ee, headstock özelliklerinden bahsedelim. Burada bir string tree denilen bir parça olur ki özellikle Si ve Mi telini aşağıda tutması için tasarlanmıştır. Ee, özellikle buradaki, şurada gördüğünüz bu vibrasyonu kaybetmemek için Eric Johnson, bu başka modellerde de karşımıza çıkan bir şeydir. Onu kaldırmış. Bu, bu durumda telin dengesini sağlayabilmek için de Si ve Mi tellerinin diğer akort mandallarına göre daha aşağıda olduğunu görebilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, buradan buraya doğru gittikçe o akort mandallarının yavaş yavaş aşağıya doğru indiğini görebilirsiniz. Bu normalde Fender'in yaptığı bir sistem değil. Gotoh'ta falan, o tarz firmalarda, Hipshot'ta bunları görebilirsiniz ama ayrı satın aldığınız zaman çok ciddi pahalı parçalar. Fender bunu bu şekilde satıyor çünkü Eric Johnson böyle tasarlamış ve gerçekten burada bunun olmayışı özellikle açık sesler çalarken çok etkili oluyor. Şuradaki vibrasyonu görüyorsunuz. Yani Leo Fender'in tasarımından çok uzaklaşılmamış tabii ama onu küçük detaylarla geliştirmeye çalışmak bence çok güzel bir düşünce. Biraz daha kasadan bahsedelim. Aa, burada gördüğünüz, e, tek parça, yani tek kat pickguard kullanılıyor bu gitarda. Bir volüm iki ton, yine beş yol switch yapılmış. elli yedilerde üç yol switch vardır. Ara tonları yakalayamazsınız. Onun için şu, eskiden yoktu ama şu an Fender siz gitarı satın aldığınız zaman yanında bir switch daha hediye ediyor size. beş yollu bir switch hediye ediyor ki ara pozisyonları da kullanabilirsiniz diye. E, ton aralığı olarak elli yediye benziyor. Maple olmasından dolayı gerçekten e, özellikle presence'ları belirgin bir gitar olduğunu söyleyebilirim. E, altı bin yüz beş fretler zaten hani çok rahat ve çok güzel fretler ama ekstra kasadan çok yüksek olmadıkları için, yani ağaçtan çok, e, ayrılmadıkları için saptaki titreşimi desteklediklerini söyleyebilirim. Bunu elinize aldığınız zaman şu elinizdeki gıdıklanmadan zaten çok rahat hissediyorsunuz. Biraz da arkasını çevirelim bakalım orada ne oluyor. Şurada Eric Johnson'ın kendi logosunu görebiliyorsunuz. Buradaki parça bu şekilde tasarlanmış. Aynı elli yedi gibi birleşiyor. Buraya özel bir şey düşünülmemiş. Ee, şu an, e, çoğu Strat'ında kullandığı şu tremolo bloklardan kullanmayı tercih etmişler ki bu sustain'e, özellikle sustain'e ve gitarın vibrasyonuna çok etki ediyor. Yine Stevie Ray Vaughan da çok sıklıkla gördüğümüz ve aslında ona mal etmemek lazım. Birçok gitarcıda bu vardır ama genelde onunla ünlü olduğu için onu telaffuz ediyorum. beş tane yayla tremolo tamamen sabitlenmiş, sonuna kadar sıkılmış ve vibrasyonun, teldeki vibrasyonun kasaya daha çok yayılması, biraz daha çok sustain alınması gibi kaygılar burada giderilmiş. Biraz tonlarına da bakalım isterseniz nasıl. Şimdi normal clean tonda ve çok az bir reverb'le, şöyle bir reverb, bu kadar bir reverb. Ee, biraz clean tonlarını dinletmeye çalışayım size. Neck pozisyonu.
Bridge pozisyonundan bir sonraki pozisyona getiriyorum. Yine ara pozisyona. Bir de oraları dinletelim size. Bilmiyorum sustain'i size fark ettirebildik mi? Sesi biz susturana kadar devam etti. Bu ayrıntılar gitarda çok güzel düşünülmüş. İsterseniz biraz da drive tonlarına bakalım. Oldukça düşük bir gain'de başlayacağım. Şöyle bir gain'de. Biraz daha yüksek gain'de nasıl reaksiyon veriyor bir de ona bakalım.
Genel olarak böyle bir enstrüman olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bazı ufak ayrıntılar daha var boyayla alakalı. Lacquer finish denilen bir boya kullanılıyor. Ee, eskiden bugünkü polyester teknolojisi olmadığı için yani bildiğimiz araba boyasına, araba cilasına benzer o kimyevi durumlardan e, pek kullanılmadığı için hani başka bir teknoloji kullanılıyor. Bu gitarı biraz özenli bakmanız lazım. Aslında bu benim fikrim değil, bu Fender'in kendi önerdiği şey. Bence hiç özen göstermeyin, boyası çıksın. Ne kadar sürtünürseniz, ne kadar dokunursanız cila o kadar çıkacak ve zamanla gerçekten sanki elli yedi Strat'a sahipmişsiniz gibi görünebilir. Yani günde bir iki saat çalarsanız bir iki sene sonra gerçekten elli yedi Strat zannedebilirsiniz gitarınızı. O kadar aşınacaktır. Kılıfa girip çıktığı noktalar, sapın arkası özellikle, sapta bend yaparken, basarken dokunduğunuz noktalar, e, burada sürtündüğünüz, en çok temas edeceğiniz yerler, jack'ı takıp çıkartırken en çok dokunacağınız yerler, direkt o boyalar oradan çıkacak. Boya derken altındaki boyadan ziyade şey kastediyorum, üzerindeki bizim Türkiye'de lake finish dedikleri, ustaların lake finish dedikleri şeyden var. Bayağı mobilya cilası gibi bir şey. Zaten case'den çıkartır çıkarmaz orijinal kendi case'iyle geliyor. Çıkartır çıkartmaz öyle enteresan bir koku alacaksınız. Böyle çok natürel, çok doğal bir koku alacaksınız. Bu onun kokusu olacak. Genel olarak böyle bir enstrüman olduğunu söyleyebiliriz. İmzalı Amerikan serileri arasında çok ilginç bir gitar. Ee, orijinaline bu kadar sadık kalınıp bir yandan da küçük detaylara bu kadar önem verilen gitar ancak Eric Johnson gibi bir adamdan çıkabilirdi. Çünkü gerçekten çok detaycı bir müzisyen olduğunu biliyoruz. Okuduğumuz kadarıyla, kendi söylediği kadarıyla. Ee, çok küçük detaylar özellikle çaldığınız zaman hissedeceksiniz. Biz buradan size ancak bu kadarını aktarabiliyoruz ama gitarı denediğiniz zaman hissedeceksiniz. Çok küçük ayrıntılar inanılmaz ses ve titreşim farklarına yol açabiliyor bir enstrümanda. Bunda, bu enstrümanda hiçbirini yapmaktan çekinmemişler. Ve bence gayet de sağlıklı bir sonuç olmuş. Bugünlük bizden bu kadar. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.